Evet, EyShiii Tarifler'den herkese selamlar. Bugün yaz aylarının olmazsa olmazı limonata tarifiyle birlikteyiz. Sadece bir adet portakal ve bir adet limonla iki litre çok lezzetli bir limonata yapacağız. Herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok kolay ama çok güzel bir tadı oluyor. Destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun limonatamın yapılışına geçelim. Kış aylarında bir adet limon ve bir adet portakalı böyle küçük küçük doğrayın ve bir poşete koyup buzluğa atın. Limonatanızı yapacağınız zaman çıkartın. Bu şekilde çok daha pratik ve hızlı oluyor. Buzluktan çıkarttığım portakal ve limonumu on dakika kadar beklettikten sonra rondoya alıyorum. Bir su bardağı şekeri de ekleyip rondodan geçiriyorum. Geçirdiğimiz karışımımızı bir kaba alalım. Öncelikle bir litre suyu ekleyelim ve tel çırpacakla çırpmaya başlayalım. İyice çırptıktan sonra bir litre su daha ekledim. Kabım küçük geldiği için başka bir kaba aktardım. Ben bu şekilde tadına baktığımda kıvamı benim için çok güzeldi. Dilerseniz bir litre su daha ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza kalmış. Bana göre şekeri biraz az geldi. Bunun yüzden yarım çay bardağı kadar şeker daha ekledim. Fakat dediğim gibi herkesin damak zevki ayrı. Dilerseniz hiç şeker eklemeyin veyahut da daha fazla da şeker ekleyebilirsiniz. Hazırladığımız karışımı başka bir kaba süzgeçten geçirerek alalım. Süzgeçte kalan parçaları kaşık yardımıyla ezelim ve limonatamız hazır. Arkadaşlar, portakalın acısı kalıyor mu diye sakın düşünmeyin. Gerçekten hiç acısı olmuyor. Çok lezzetli bir limonata. Dışarıda içmeyi sevmesem de böyle bu şekliyle çok seviyorum ve her yaz mutlaka yapıyorum. Dilerseniz benim gibi böyle nane ile de süsleyebilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.